yirmi beş yıllık kadayıf ustasıyım. Son birkaç yıldan beri soğuk baklava revaçtaydı bildiğiniz gibi. Biz de buna rakip olarak, alternatif değil yani rakip olarak soğuk kadayıfı çıkarttık ve son bir buçuk yıldan beri gerçekten severek tüketilen bir tatlı haline geldi. İçerinde kadayıf, Antep fıstığı, tereyağı ve özellikle bize ait olan bir sosumuz var. Bizim de beklediğimizin çok çok üzerinde bir güzel yorumlar alıyoruz, tüketim alıyoruz. Lezzeti zaten tartışılmaz. Biz zaten Sakarya'da, kadayıfta en iyisiyiz. Yani herkes iyi olabilir ama biz en iyisi olmak için yola çıktık ve en iyisiyiz şu anda. Yine soğuk kadayıfta da döküm aşamasından, hamur aşamasından ilk A'dan Z'ye tüm aşamalarını biz kendimiz imalatta üretiyoruz. Genelde son yıllarda sütlü tatlılara karşı biraz daha tüketim arttı, talep arttı. Biz de buna şey olarak soğuk bakla, baklavanın nasıl soğuk baklavası oluyorsa tüketim olarak soğuk kadayıfın da şerbetliye rakip olarak ve şerbetlinin alternatifi olarak soğuk kadayıfı gündeme getirdik. Soğuk kadayıfı yapmaya çalıştık ve yaptık. Türkiye'de ve Sakarya'da ilk biz yapıyoruz soğuk kadayıfı. Patent için başvuruda bulunduk. İnşallah en kısa zamanda alarak bunu tüm Türkiye'ye tattıracağız bu lezzeti. Yani bizden sonra tabii bazı firmalar kendi çalışmalarını yapıyorlar. Tabii lezzet olarak değil, sadece çalışma olarak yapmaya uğraşıyorlar. Ama Lezzet bizde. Kalitesi bizde yani. Bir buçuk yıl öncesinde günde bir tepsi yaptığımız kadayıf bugün yirmi tepsi, bazen yok satıyor. Yani birçok firma bir tepsi yapmaya uğraşırken biz kendimiz aynı kalitede, aynı lezzette devam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda Türkiye'ye tanıttık zaten. Yurt dışına da dünyaya tanıtacağız bu tatlıyı.
Soğuk kadayıf, e, soğuk baklavadan esinlenerek yapılan bir ürün. E, soğuk baklava çok revaç görünce e, biz de ustamız soğuk kadayıf denemesine başladı ve soğuk kadayıf tadımı yapa yapa iyi bir noktaya getirdik. Bugüne kadar tadan herkes çok beğendi ürünü. Ürünle ilgili hiçbir şikayet almadık. Yani herkese, her damağa uygun bir tat ama sütlü tatlı olduğundan dolayı insanlara çok hafif geliyor. Mesela bir yiyen ikinciyi istiyor. Öyle bir izlenimi var ürünün. O yüzden de şu ana kadar görülen ilgi iyi yani. Şu an ürünü Türkiye'de ilk yapan firma biziz. Soğuk kadayıfı. Yani baklava çıktıktan sonra hemen biz soğuk kadayıf ürününü denemeye başladık ve piyasaya sürdük. Ama e, tabii bu ara bizden de görüp ürünü başka illerden gelip e, bizden formül isteyen arkadaşlar da oldu. Duyup gelenler var. Bunu görüyoruz. Başka illerden gelen var. Yurt dışından Türkiye'ye gelip ziyaret ettiğinde duyuyor. İstanbul'dan buraya bu tatlıyı yemeye gelenler var. Tatlı için seyahat ettiren dükkan diye böyle bir slogan geliştirdik yani. Ee, bunun sebebi de soğuk kadayıftır. Ürünü Türkiye'ye değil tüm dünyaya tattırma hedefindeyiz. Şu an Türkiye'ye ulusal bazda zaten siparişler gelmeye başladı. Yakında da bununla ilgili tedarik sürecini başlatacağız. Uluslararası manada da hedefimiz var ürünü tanıtmak için. Dünyaya tanıtacağız. Sakarya'nın iki tane güzide ürünü var tescilli olarak. Bir ayva, bir de kabak tatlısı. Bunun harici biz de soğuk kadayıfı Sakarya'ya özgü bir lezzet olarak dünyaya tattırmak istiyoruz.
Şerbetli tatlılarla pek aram yoktur. Böyle baklavacıya gelmişken de böyle bir şey görünce denemek isterim. Normalde kadayıf yiyemem. Ee, ama e, sütlü tel kadayıf hem hafif hem o kadayıfın lezzetini de veriyor. Çok güzel bir tatlı.